Merhabalar, Balkanlar Av YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ceyhun. Bugün size surf ve spin avcılığında kullanabileceğiniz bir lider düğümü tanıtacağım. Giriş seviyesinde ve kolayca sağlam olacak bir düğüm tanıtacağım. Onun yanında birkaç tane klips düğümü. En azından yeni başlayan arkadaşlarımızın hızlıca atabileceği bir düğüm olacak. Hemen dilerseniz videomuza geçelim.
Dilerseniz hemen düğüme başlayayım ve anlatayım. İki farklı renk ip kullandım. Yeşil klasik, yani bu ipimiz makineden, oltamızdan gelen ip. Bu turuncu da bağlamak istediğimiz lider. Bu istersek florokarbon olabilir ya da sörf avcılığında da yine ipe ip, yani daha kalın bir ipi bağlamak için kullanabileceğimiz bu liderin özelliği o. Hem ipi ipe bağlayabiliyoruz hem de florokarbonumuzu makinamızdan gelen ipe bağlayabiliyoruz. Dilerseniz hemen başlayayım. İpi şu şekilde ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra oluşturduğumuz şu halkanın içerisinden makinamızdan gelen ipi geçiriyoruz. Ben biraz uzun alıyorum bilerek daha rahat bağlamak için. Şu şekilde şöyle göstereyim. Hepsini tuttuktan sonra ipi katladığım, yani makineden gelen ipi florokarbonumuzun üzerinde dolamaya başlıyoruz. 2, 3. Ben genelde 10 tekrar yapıyorum. Bunu daha fazla yapabilirsiniz ama çok da 13, 14, 15 gibi sayıların üzerinde çok çıkmayın. Bu sefer düğümü oturtturmada sorun yaşarsınız. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 kere ileriye gittikten sonra sardığım düğümün üzerinden geriye de 5 tur atacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra içinden girdiğimiz halkanın tekrar bu şekilde döndürdüğümüz ipi, geri döndürdüğümüz ipi geçirerek önce hepsini bir tutup çok hafif oturtuyoruz. Sonra sıkma işlemine gelmeden önce muhakkak yanınızda suyunuz olsun. Liderinizi ıslatın. Sonra önce kısayı çok hafif bolluğunu alıp iki uzun parçayı tutuyorum ve oturtma işlemine başlıyorum.
Size genelde çok gösterilmez ama ben size tekrar göstereyim. İpin tam oturmasını istiyorsanız şu florokarbonun iki ucunu tutup açar gibi hafif çekin. Çok hafif kastırarak. Bunu çektiğinizde bu ipin oturmama imkanı yok. Gördüğünüz gibi ipimiz çok mükemmel bir şekilde oturdu. Şimdi fazlalık kısmına gelince lider kısmınız florokarbonsa bu düğümde dibinden kesebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. İpe ipse pay bırakabilirsiniz çünkü hiçbir şekilde sürtünme yapmayacaktır. Florokarbon ip olduğunu düşündüğümüz için dibinden kestim florokarbonu. Normal ipimi de şu şekilde 1 santimden biraz kısa bir pay bırakacak şekilde kestim. Şu şekilde oturttum. Çok güçlüdür. Sürtünme de yapmaz, merak etmeyin. Ben genelde hep bunu kullanıyorum. Çok basit bir düğüm ve özellikle merada bağlamaya çok uygun. Hani FG'ler biraz daha hani sabit güç destek gerektiriyor. Bu Allbright dediğim gibi çok rahat bir şekilde yani bulunduğunuz merada da rahatça bağlayabilirsiniz. Bu düğüm de böyleydi.
Özellikle şunu göstermek istedim. Genelde sörf avlarında ağır kurşun atarken ipi klipsten patlatan çok hobidaşımız var. Bu düğümü onun için göstereceğim. Çift kat bir düğüm. Aslında genelde yani takım bağlarken yaptığımız kasa düğümünü yapacağız önce. Şöyle ikiye katladıktan sonra ipi 1, 2, 3 kere şu şekilde doladıktan sonra düğümü sıkıştırıyoruz. Şu kasa düğümünü oluşturduktan sonra bir daha düğüm atmayacağız zaten. Bu döndüğümüzü alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Kasa düğümünün arasından tekrar ucundan şu şekilde aldıktan sonra, hatta ben bunu size şöyle anlatayım. Hepiniz bildiği yemli takımlarımıza kurşunu takıyoruz ya. O şekilde klipsimizi takıyoruz. Şu şekilde oturttuktan sonra şimdi burada çift kat bir kasa düğümünün sağladığı çift kat bir ip var. Vurmalar yani genelde ağır kurşun darbelerde buradaki düğüme yük bindiği için şu an burada bir düğüm yok. Çift kat olan ipin olduğu yere bir sadece darbe binecek. Bu da ağır kurşun atmalarda genelde patlamayı engelleyecektir.
Bunun dışında yine yeni başlayan arkadaşlarımıza kısaca bir iki tane daha gösterelim hemen. Bu dediğim gibi surf avlarında, ağır kuşlumlarda, yani spin avlarında tavsiye ettiğim bir düğüm değildir. Bu sadece yemli ve surf avlarda. Şimdi az düğümlü bir snap ve bunu daha çok snaplere tavsiye ediyorum. Spin avcılığında yapabileceğiniz yine bir düğüm daha göstereyim sizlere. Önce ipimizi tekrar ikiye katlıyoruz. Normal bir düğüm oluşturabilecek kadar. Bunu snap olarak düşünelim ya da fır döndü. Geçirdikten sonra normal bir düğüm atar gibi çift katı bozmadan, katladığımız iki ipi bozmadan şu şekilde bir düğüm atıyoruz ama bunu tabii kapatmıyoruz hemen. Şurada kalan boşluktan snap'imizi veya fır döndüğümüzü alıyoruz. Sonra yavaşça çekiyoruz. Bunu da oturtuyoruz. Bu da çok düğüm olmadığı için patlaması daha az olacak bir snap düğümüdür. Şimdi de en klasik düğümümüzü gösterelim. Onu da hemen anlatayım. Bu biraz daha basittir. Sıralama açısından daha basittir. İpimizi halkadan geçiyoruz. Bu snap veya fır döndü olabilir. Hiç değişmiyor. Şu şekilde geçirdikten sonra kısa ipi uzun ipin etrafında 5 kere doluyoruz. 2, 3, 4, 5. Sonra bu ipi tutuyoruz. Aşağıda fır döndü veya snap'imizin altında bıraktığımız bir boşluk var. Delik var. Bu ipi o delikten geçiriyoruz. Sonra o delikten geçirdikten sonra sonuna kadar çekmeyelim. Şöyle bir boşluk daha kalacak. Bu da ters kilittir. İpinizin sökülmemesini sağlar. Bunu alttan veya üstten geçirmesi çok fark etmez. Şöyle siz daha rahat görün diye alttan geçirdim. Tuttum. Bir düğümü yukarıya sıkıştırdım. Sonra büyük köstekten, gövdeden tutup düğümü oturtturdum. Bu da en basit ve yine güçlü düğümlerden biridir. Bu bilgiler yani ilk başlayan hobidaşlarımızın bile rahatça bağlayabileceği düğümlerdi. Tabii ki de çok detaylı düğümler var. Bunları da anlatacağız. Tabii bunları da anlatmak için biraz sizden teşvik istiyoruz. Bizi takip etmenizi istiyoruz ve kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Dediğimiz gibi daha çok fazla video gelecek. Şimdilik bu kadardı. Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.